Merhaba değerli izleyenlerimiz. Bugün çok kıymetli bir misafirimiz var. Kendisi Berç Enerji Türkiye Direktörü Sinan Ergün. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sağ olun. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyorum Sinan Bey. Ee, biraz bize kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Ee, hay hay. Ee, ben Berç Enerji Avusturya kökenli bir firma. Bunun Türkiye Ülke Direktörü olarak görev yapmaktayım.
Hı hı.
Ee, bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulmuş bir şirket. Ee, neredeyse Cumhuriyet'le aynı yaşta.
Evet, bir hayli.
Ee, doksan yedi yıllık bir firmayız. Ee, yirmi beş yılı aşkın süredir ben şahsım olarak enerji sektöründe çalışmaktayım.
Harika.
Ee, maden mühendisiyim, A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Ama e, kalbimizi, gönlümüzü enerjiye kaptırdık. Enerji sektöründe devam ediyoruz.
Harika. Tebrik ediyorum efendim. Çok ilginç bir, e, benim de ilk defa duyduğum aslında. Atıktan enerji üretme konumuz ve tavuk gübresi.
Doğrudur.
Ee, enerji santrallerinde kullanılmaya başlanılmış. E, hakikaten en ilginç yakıt türü olmalı diye düşünüyorum. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, şöyle, e, atıktan enerji yani biyokütle tesisleri Türkiye'de son on beş yıl diyeyim e, geçmişi olan çok ciddi bir enerji kaynağı. Bu konudaki en büyük yatırımı İstanbul Büyükşehir Belediyesi yaptı. E, Hitachi firmasına çok ciddi bir yatırım yaptırdılar ve şu anda belediye çöpünden enerji üretiyorlar.
Evet.
Ee, biz her türlü katı atık e, yakma tesisini yapabilen bir firmayız ama Türkiye'de şu anda Manisa Kula'da otuz megawatt ciddi bir e, güç e, bir santral inşaatı yapmaktayız. E, teknolojiyi Avusturya'dan biz kendimiz know-how'ımızla yapıyoruz.
Hı hı.
E, katı atık yakma tabii çok ciddi bir zorluğu olan bir e, konu. İçinde karbon olabilen her türlü atığı yakıyoruz.
Evet.
Tavuk gübresi e, Türkiye'de az bilinen e, ama enerjisi yüksek, e, yakıldığı zaman güzel enerji üretebilen bir malzeme.
Evet.
E, Türkiye'de bir hayli tesis yapıldı bu konuda. Biz herhalde ya üç ya dördüncü büyük bazda düşünürseniz tesisi yapıyoruz. E, tavuk gübresi kendi başına aslında tehlikeli bir atık diye değerlendirilebilir.
Hı hı.
İçinde çok fazla asit ve nitrat mevcuttur. Tavuk gübresini doğaya bırakırsanız yeraltı suyuna karışma ihtimali var.
Evet.
Atsanız atılmaz, satsanız satılmaz modunda bir malzeme. E, yeraltı sularına karıştığı zaman da çok ciddi aslında hayvanlara veya insanlara temas ettiği zaman hastalık riski barındıran bir atık.
Hı hı.
Fakat tavuk gübresini santralde yakarak bundan bir fayda kazanıyorsunuz, enerji üretiyorsunuz.
Çok ilginç.
Bu güzel bir operasyon.
<clears throat> Evet.
Hem zararlı atığı bertaraf etmiş oluyorsunuz, hem de çok ekonomiye inanılmaz bir katkı sağlıyorsunuz. Bu yönüyle teknoloji gerektiren esasen kolay olmayan bir yakma sistemi ama e, Türkiye'de bu işi becerdik, yakıyoruz ve enerji üretiyoruz.
Evet. Evet. Evet, ilginç. Eee, Türkiye bu konuyla ilgili, eee, önde geliyor dediniz az önce, değil mi efendim?
E, ya şöyle, tabii ki tavuk e, ve tavuk ürünleri üretimi Türkiye'de çok fazla.
Hı hı.
Çok e, büyük firmalarımız var. Özellikle Manisa Bolu yöresinde işte hepimizin bildiği markalar, hepimizin her gün yediği tavuk ve yumurta diye adlandırayım.
Evet.
E, buradan çok ciddi atık çıkıyor tavuk çiftliklerinden.
Hı hı.
E, aslında bir yasal düzenleme yolda bu atıkların bertarafını lisanslı kuruluşlara yapmak üzere bir e, sanırım Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bir düzenleme getiriyor. Çünkü tehlikeli atık sınıfına girebilecek bir şey. E, fazla miktarda olduğundan ve bertarafı da biraz zor olduğu için e, bu tip tesisler e, enerji üretimine katkıda bulunup tavuğu da, tavuk gübresini de bertaraf ettiği için çok faydalı.
Evet efendim. Peki, eee, müşterileriniz genelde şirketinizden beklentileri ne doğrultuda oluyor?
Şimdi tabii her müşteri bir kere en ucuzu, en iyi kalitede e, almak ister.
<laughs> En kalitelisi, evet.
E, tabii Berç Enerji olarak doksan yedi yıllık bir know-how'la bir iş yaptığınız zaman gerçekten e, müşteri en iyi kaliteyi istiyor sizden. Tabii ki en ucuza istiyor ve tabii ki en hızlı şekilde istiyor.
Kesinlikle.
Enerji sektöründesiniz. E, vakit paraya eşit. Ne kadar erken tesisi bitirirseniz sisteme o kadar erken elektrik satıp o kadar para kazanma şansınız var. Müşterilerin en büyük beklentileri yüksek kaliteyi en ucuza en hızlı şekilde almak. Ee, şimdi en ucuz kısmı her zaman soru işaretidir.
Evet.
Ee, biz en kaliteliyi en hızlı şekilde yapıyoruz. Manisa'da başladığımız tesisi iki yıl gibi kısa bir süre içerisinde bitirmek üzereyiz. Bu çok ciddi ve iyi bir rakam.
Evet.
Ee, otuz megawattlık bir santrali temelden girip enerji üretimine şu anda da hemen hemen enerji üretme aşamasındayız. İnşallah bir aksilik çıkmazsa bu ayın içerisinde e, sisteme bağlantımızı da yapacağız.
İnşallah.
E, bu güzel bir sistem. E, müşterilerimizin de beklentilerini bu yönde karşılayabildiğimizi umuyorum.
Harika. Peki efendim, eee, mesleğinizin zorlukları nelerdir diye bir soru sorsak?
Meslek zor. Enerji sektörü aslında Türkiye'de çok eskiden beri ciddi büyük firmaların olduğu, anahtar teslim müteahhitlerimizin Gama Rönesans gibi çok büyük firmaların yer aldığı bir sektör. Biyokütle tabii biraz daha farklı. Ufak ama teferruatı fazla. En zor tarafı ne derseniz müşterinin isteğini net anlamak, bunu teknolojinizle birleştirmek ve sistemi güncelleyebilmek. E bunu yaparken de aslında yanınızda partnerlerinizin olması lazım.
Kesinlikle.
Partnerleriniz de işte ya alt yüklenicileriniz ya tedarikçileriniz. Bu ilişkiyi iyi kurgulamak lazım. Ee, en büyük problem aslında Avusturya firması olarak benim yaşadığım Avusturya'daki kültürü Türkiye'ye tanıtmak, Türk kültürüyle Avusturyalıları bir araya getirmek.
Evet.
Ee, başta bayağı bir zor oluyor. Yani hem kültürümüzü anlamakta zorlanıyorlar hem iş yapış şeklimizi. Ee, bunu çözdüğünüz zaman zaten işlerin çok hızlı ilerlediğini görüyorlar. Bunu çözdük. En zor tarafı buydu. Kültürel çatışma diyeceğim ama tam anlamıyla bir kültürel çatışmadan öte iş yapış şeklinin kabullenilmesi.
Kesinlikle. Daha sistematiktir muhtemelen, değil mi?
Öyle diyeyim. Ee, tabii bize göre çok farklı yaklaşımları var.
Disiplinlidir daha muhtemelen.
E, işi verdikleri zaman bu iş olacak diye bakıyorlar. Halbuki Türkiye'de işi sürekli itelemeniz, takip etmeniz lazım.
Kesinlikle. Maalesef.
Ee, ya aslında güzel. Yani işin içindesiniz.
Zaman zaman.
Ee, Türk taşeronlar artık çok geliştirdi kendisini.
Hı hı.
Yani e, anahtar teslim yüklenicilerin dışında ufak bazdaki taşeronlarımız da inanılmaz işler yapıyor.
Evet.
Avrupa'da kendilerini ispat ediyorlar. Bu yönden de şanslıyız. İyi bir ülkedeyiz. E, mühendislik gücümüz çok yüksek. Yapım gücümüz yüksek.
Harika.
Bunlarla çözdük. E, en zor tarafı buydu.
Peki efendim, e, keyifli yönleri nelerdir diye bir soru sorsak size.
Ee, işte bu zordan keyif de çıkıyor aslında.
Evet.
Ee, benim en çok haz aldığım konu aslında enerji üretmek. Ee, enerji ürettiğiniz zaman bir katma değeri ortaya koyduğunuzda bunun verdiği hazzı hiçbir şey vermiyor. Ama bunu bir de değişik kültürleri yan yana getirip iş yapma şekillerini de hizalayıp diyeyim tam tabiriyle güzel bir şekle soktuğunuz zaman bakıyorsunuz ki o insanlar birbirleriyle çok net anlaşmaya başlamışlar.
Evet.
Akşam oturup yemek yemeye başlamışlar. Ee, kültürleri de yakınlaştırmak herhalde burada en keyif alınan e, ya da benim şahsım olarak en keyif aldığım nokta diyebilirim.
Peki efendim, e, başarı sizce nedir diye bir soru sorsak size.
Güzel tabii. Bu pandemide bence başarı sağlıklı kalabilmek.
Kesinlikle.
Ee, bunu hallettikten sonra ben e, ömrüm boyunca proje bazlı, e, projelere oryante bir şekilde çalıştım. Çok enerjisantrali, çok büyük yatırımlarda görev aldım. Çok şanslıyım bu konuda. Ülkemizin önde gelen firmalarında çalışma imkanı buldum. Bana göre başarı, aldığınız işi zamanında ve bütçesinde bitirebilmek. Bu çok kalıplaşmış bir söz olsa da inanın e, projenizi bitirdiğiniz zaman o işi müşteriye teslim ettiğinizde ya da işletmeye aldığınızda yatırımcıysanız e, bunun keyfi hiçbir yerde yok ve hem patrona hem müşteriye bunu gösterdiğiniz zaman tamam diyorsunuz, başarı burada, bitirdim.
Evet.
Artık başka projeye döneyim. Başarı bence dediğim gibi işi zamanında yapmak, doğru yapmak ve bütçesi içinde bitirmek.
Peki Sinan Bey, bugüne kadar, e, en büyük başarınız neydi diye bir soru sorsak size.
Güzel. <laughs> Çok fazla proje bitirdik. Projeleri tek tek ben başarı olarak tabii görüyorum ama şahsım olarak en büyük başarımı e, Trakya bölgesinde bir Nitromak firmasında çalışırken dokuz yüz dönümlük bir arsa almıştık. Oraya bir fabrika kurduk. İmalat ve depolama tesisi. Buraya da bir milyon ağaç diktik. Bu benim için çok büyük bir başarıydı.
Çok.
Yani bir milyon ağacı ufak fidanlar halinde projelendirip profesyonellerin eliyle oraya dikmek tamamen bana ait bir projeydi ve çok keyifle yaptım.
Ağaç dikmek.
Şu anda da ağaçlar hemen hemen benim boyuma geldi. Bayağı yükselmiş.
Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum.
Ben başarıyı bu diye tanımlıyorum. Ya, ya, yaptığım en güzel işi diyeyim, bu diye tanımlıyorum. Ağaç dikmek çok farklı bir şey. bir milyon ağaç dediğiniz zaman da bu ciddi bir rakam.
Ciddi bir rakam, evet. Tebrik ediyorum yürekten.
Keşke herkes böyle bir şeyler yapsa da onar on beşer ağaç dikse.
Keşke. Keşke.
Ee, ama iş, iş yapılıyor. İşte başarı elde ediyorsunuz. Onlar her zaman oluyor. Ee, bir yan tarafta bu benim için çok değerli. Hala da gidip bakıyorum. Ee, Kırklareli'nde arazi.
Ne kadar güzel.
Üşenmiyorum. Ankara'dan Kırklareli'ne böyle senede bir iki kere gidip görüyorum ağaçlarımı.
Ne kadar güzel, ne kadar.
<laughs> Keyifli bir şey.
Tebrik ediyorum efendim.
Sağ olun.
Peki, e, sizi en çok ne motive eder?
Beni motive eden <laughs> en büyük şey bitmiş proje. Ee, gördüğüm yerde artık e, enerjiyi ürettim, bitti. E, işi almak değil. Ya işi alıyorsunuz. Birçok insanı sözleşme yapmak motive ediyor. Fazla iş alalım, yapalım ama az olsun güç olmasın modunda işi bitirdiğim zaman ben motive oluyorum. Ve e, karşımda o gülümsemeyi, <clears throat> genelde kavga dövüş biter işler Türkiye'de ama ben o gülümsemeyi görüyorum. Onu gördüğüm zaman da motivasyonum tam yerine geliyor ve yeni işe daha rahat giriyorum.
Harika. Peki efendim, son olarak sizi izleyenlere, e, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesajınız var mıdır?
Ee, ya tabii ki e, Ben yeşil enerjinin Türkiye'de çok daha kapasitesinin olduğunu ve yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum. Yeşil enerji dediğiniz zaman işte rüzgar, güneş, hidroelektrik şu anda en çok algılanan kısım ama yeşilin yeşili diye ben tabir ediyorum biyokütle tesisleri. Her türlü atığı yakabildiğiniz, her türlü sistemi kurgulayabildiğiniz bir enerji üretme şekli. Çöpleri yakabiliyorsunuz, atık su çamurlarını yakabiliyorsunuz.
Çok önemli.
Bunların hepsi enerjiye dönebiliyor. Türkiye'de biraz daha belediyelerimizin bu konuda ön ayak olmasını isterim, beklerim. Biz bu konularda tabii bakanlığımız ciddi çalışmalar yapıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı, Belediyeler Birliği de yapıyor bu konuda çalışmaları.
Hı hı.
Ee, ama aslında attığımız şeyin para olduğunu bilirsek biraz daha herhalde bu işe önem vereceğiz. Ee, yeşil enerji Türkiye'ye yakışıyor ve artık biraz daha da fazlalaşması gerekiyor. Benim beklentim ve e, temennilerim bu yönde olacak.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Renk kattınız efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hilal Özdemir'le Başarı Yolunda bugün Sinan Bey'le enerjiyi konuştuk. Bir dahaki programımıza kadar mutlu kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek dileğiyle.